Tüfekteyken lambayı açıp kapatma aparatı. Şimdi feneri renkli ışık aparatlarıyla denerken bir taraftan da fenerin genel özelliklerinden bahsedeyim size. Öncelikle VT210'un tasarımıyla hem el hem tüfek kullanımı için oldukça uygun bir ürün. Gövdesi alüminyumdan yapıldığı için oldukça sağlamdır. Her doğa koşulunda sizin yanınızdadır. Fenerimizin uzun geniş bir aydınlatması vardır. Arazi koşullarına bağlı olarak 300 metre civarı net ışık sağladığını söyleyebiliriz. Ayrıca tasarruflu pil kullanma özelliği olduğunu da belirtelim. Ayrıca ürünü kullanmadığınız dönemde içinde pil bırakmamak ürünü ömrünü uzatmak açısından etkili olacaktır. Son olarak silahta kullanılan aparatı da şöyle göstereyim. Kablosu silah kenarından oldukça hızlı bir şekilde ürünü kontrol etmenizi sağlar. Ürün oldukça kuvvetli bir ışık verdiğinden yakın mesafeden özellikle ürünü göze tutmamak, doğrudan doğrudan göze temas ettirmemek önemli. Bu ürünümüzle ilgili şimdilik söyleyeceklerim.